Sanat eserleri bize ne mesajlar verir? Türk İslam sanatları denince akla hangi sanatlar gelir? Görsel sanatlarda hat ve tezhip, ebru, minyatür gibi sanatlar bizlere hangi mesajları verir? Kıymetli dostlar, öncelikle Türk İslam sanatları dediğimiz zaman, yani Türklerin İslamiyet'i kabul ettikten sonra kendi kültür ve sanatlarını İslam çizgisinde geliştirmeleri Türk İslam sanatlarını ortaya çıkarmıştır. Ayrıca dinimizde, yani İslam dininde ilme, Kur'an-ı Kerim'e, öğrenmeye ciddi anlamda teşvikler vardır ve Kur'an-ı Kerim'de Kalem isminde sure ve oku ile ilk emri, ilk ayet bu şekilde başlamıştır. Şimdi Türk İslam coğrafyası olarak kendi medeniyetimizde ve kültürümüzde olan sanatlar hangi sanatlardır? Biz evlerimizi, camilerimizi ve ibadethanelerimizi nasıl süsleriz, nasıl bir kültür içinde hareket ederiz? Bu konulara değinecek olursak aziz dostlar, her toplumun, her inancın kendine has bir kültürü, bir de sanatı vardır. Bizim Türk İslam sanatları coğrafyası olarak adlandırdığımız bu geniş coğrafyada bilhassa ülkemizde işte Selçuklu yapıları, Osmanlı yapıları, mimaride bunları görüyoruz. Tabii ki mimarideki bu değişiklikler, bu estetik zarafetler aynı zamanda Mushaf-ı Şerif'teki yazıların tezyinine kadar, yazıların güzelliğine kadar, kitaplardaki cilt sanatı gibi bizim hayatımızda her daim meşgul olduğumuz bu alanlarda ve bu alanları da en güzel şekilde estetik ve görsel anlamda da güzel durması açısından ortaya çıkmış, gelişmiş bu güzel sanatları detaylı olarak inceleyelim. Öncelikle dinimiz Kur'an-ı Kerim'e, ilme ve eğitime önem verdiğinden dolayı öncelikli olarak hat sanatı bu şekilde ortaya çıkmıştır. Yani Kur'an-ı Kerim'in güzel yazılması gayretiyle Emeviler, Abbasiler devrinde artık normal yazıdan ayrı olarak sanatsal yazı ortaya çıkmıştır. Ta ki günümüze kadar, yani yaklaşık bin dört yüz yıllık hat sanatının geçmişi vardır ve bu geçmişteki süreçte de her zaman harfler güzelleşmeye başlamıştır. Tıpkı bununla beraber diğer sanat dalları da dönem dönem gelişmeler ve farklılıklar olmuştur. İşte bu zaman içerisindeki değişiklikler her zaman hem göze güzel görünmesi hem de estetik katması hem de bir noktada mesaj vermesi içindir. Örneğin şimdi bir camiyi ele alacak olursak, camideki sanatlar bize ne mesaj verir? Örneğin mihraptaki ayetler genelde mihrapla ilgili olan ayetler yazılır. Daha sonra Allah Muhammed lafzıyla beraber Dört halife isimleri, Hasan Hüseyin isimleri bizim dikkatimizi çeker. Bir de camilerin kubbelerinde ise genelde yer ve gökle ilgili, Allah'ın hakimiyeti, kudretiyle ilgili olan ayet-i kerimeler kubbelerde yazılmıştır. Bunlar da kişilerin okuyup, düşünüp, tevekkül edip, tefekkür etmesi için e, oluşmuş durumlardır. Şimdi kıymetli dostlar, bir camide nereye ne yazılacağı konusu sanatçılar tarafından, ehilleri tarafından daha doğru seçilerek yerleştirilir. O yüzden bir caminin tezyinatı yapılacaksa ya da bir yazı camiye yazılacaksa bunu hattata sorup onun tavsiyesini alarak hareket etmek daha doğru olacaktır. Maalesef günümüzde bu hassasiyetler göz ardı edilmektedir. Aynı zamanda mesela bir T V programında, Ramazan programında arka planda nasıl bir hat eseri konulacak, bu kişilerle ilgili yani hattatlarla danışılmadan yapıldığında çok basit, çok yalın ve e, sanatla alakası olmayan e, bazı tasarımları arka planda görebiliyoruz. Yani bunlara sebebiyet veriyor. Oysa ki işin ehliyle danışıldığı takdirde daha doğru, daha güzel bir eser seçilebilir. Yine bütün bunlarla beraber sanat toplumda mesaj vermek için de icra edilir. Örneğin hüsnü hat sanatı emri bil maruf için ve Kur'an'daki ayetlerin görsel olarak güzel görünmesi, rahat okunması ve o ayeti okuduğumuz zaman düşünmemiz için. Özellikle mesela şöyle de bakabiliriz. Kişi öldüğü zaman tabutun üstüne yeşil bir örtü ya da bir perde gibi bir bez seriliyor. O bezin üstünde küllü nefsin zâikatul mevt. Muhakkak ki herkes ölümü tadacaktır. Her nefis ölümü tadacaktır. Mealinde ayet-i kerime vardır. Bunun gibi mesela az önce cami örneğinde verdiğimiz gibi bunlar bize herhangi bir yerde gördüğümüz zaman mesela Allah lafzını gördüğümüzde Allah'ın hakimiyetini, kudretini, ilahlığını tefekkür edip düşünüyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hilyesini gördüğümüzde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin fiziksel özelliklerini hatırlıyoruz. Yine bir Esmaül Hüsna tablosuna baktığımızda Allah-u Teala'nın doksan dokuz ismini orada görüp tefekkür ediyoruz. Bunun gibi hüsnü hat eserleri bulunduğu ortamlara mesajlar verirler. Ve güzel bir gelenek olan bizim evlerimizin mesela inşası zamanında insanlar evlerin yüksek konumlarına maşallah ya hafız gibi, ya da besmele yazıları gibi bu yazıları taşa işleyip duvara yerleştirirler. Bu evin hem muhafazası içindir manevi olarak, hem de gören kişinin Allah'ı hatırlaması, ya hafız esmasını görüp okuması, maşallah kelimesini görüp okuması gibi hem insanlara bu mesajı verir hem de manevi anlamda o evin koruyucu bir duası mahiyeti taşır. O yüzden hüsnü hat eserlerinin asılı olduğu mekanlar her zaman kişilere hem manevi olarak bir huzur, bir sükunete sebep olmasıyla beraber bir de bir mesaj verir. Yine aynı şekilde mesela İstanbul'un işgal yıllarında Necmettin Okyay merhum İngiliz güçlerin İstanbul'dan çekildiği sevincini görünce hemen eve gidip gel keyfim gel diye Celi Talik ile bir yazı yazmıştır. Yani burada da o anın, o durumun işareti olarak, o dönemin bir mesajı olarak bu şekilde yazılmıştır. Yine aynı şekilde Hüsnü Hat'ta estetik anlamda çok güzel olan tuğralar padişahların isimlerini ve dönemlerini andırır ve bu tuğralar hat sanatı geliştikçe estetik olarak da daha çok gelişmiştir. Mesela Mustafa Rakım'la beraber tuğralar asıl estetik hüviyetine kavuşmuştur. Yine tuğralar fermanlarda baş makamda durur ve kişi tuğra gördüğü zaman orada bir ferman yazılı olduğunu anlar ve o fermanı o şekilde okur. Yani hem bir sanat hem de bir mesaj barındırır. Bunun gibi günümüzde de örneğin sabır temalı bir sergi yapıldığında sabırla ilgili ayetler, hadisler, güzel sözler yazılır. Mesela geçmiş gün yıllarda Yunus Emre ile ilgili bir sergi yaptığımızda Yunus Emre'ye ait sözleri hat sanatıyla yazıp daha sonra tezhibi de yapılarak bu şekilde bir sergi açılmıştı. Ve bu gibi konular, bunlar kişilerin o konuya vakıf olması, mesela normal güzel bir sözü hüsnü hat ile mesela talik olarak ya da celisülüs olarak yazıldığını görünce o şekilde daha farklı bir etki yaratır. Yine kişiler kendi evlerinde özellikle mesela mutfağında bir besmele-i şerif barındırması, yemek yerken besmeleyi görüp hatırlaması açısından iyidir. Yine aynı şekilde mesela çalışma odasında ilimle ilgili bir ayet bulundurması, o ayeti okuması ya da bir hadisi bulundurması, o hadise gözü değdikçe o hadisin anlamını anlar, gayreti artar ve daha çok ilimle meşgul olur. Yani bizim Türk İslam kültüründe bizler de kendi inancımıza göre evlerimizi, iş yerlerimizi, ibadethanelerimizi bize güzel mesajlar veren levhalarla doldururuz, bu şekilde süsleriz. Yani bu bizim ecdadımızın e, kültüründe vardır ve bize de bu şekilde ulaşmıştır.
Tabii ki burada birçok konudan bahsetmek belki gerekirdi ama biz şimdilik bu konularla iktifa edelim. Yine bu konularla ilgili fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorum kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca bu videoları beğenip paylaşarak başka insanların da görüp istifade etmesini sağlayabilirsiniz. Buna vesile olursunuz. Bizi izlediğiniz için Allah sizlerden razı olsun. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere.